Merhaba sevgili kalem severler. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Şu ışıklarımızı bir ayarlayalım isterseniz. Ben dikkat etmemişim, biraz masa fazla parlıyor. Şöyle matlaştıralım, biraz yukarıdan bir ışık açalım, daha iyi. Daha doğal oldu böyle. Evet. Bugün Çin'den gelen kalemlerimizle karşınızdayız. Uzaklardan, çok uzaklardan bize bir hafta gibi bir sürede aşağı yukarı ulaşan kalemler. Amazon üzerinden aldık. Zamane Centilmeni'nden tanıyacağınız, değerli dostum Zamane Centilmeni'nin sayfalarından tanıyacağınız kalemlerimiz bugün itibariyle elimize ulaştı. Bir tane de güzel bir Almanya'dan Kaweco ile birlikte. Evet, bunların hepsini yavaş yavaş yeri geldikçe anlatmak icap ederse, anlatmaya değerse belki daha da ayrıntılı anlatırız. Şimdi birinci kalemimizin tanıtımıyla başlayalım. Bu hangisi bakalım. Evet, Hongdian. Bunu değil de diğer Rabbit'le başlamak istiyorum ben. Rabbit bakalım. N yedi bu Blau diyor. Bak hangisiydi orada? Şu galiba. Evet, Rabbit. Doğru şeyi almışım aslında. Evet, gördüğünüz gibi karton bir muhafazada geliyor. Hongdian N yedi Stilo Plum, yani dolma kalem, iridium diyor vesaire, tanıtım yapıyor. Bu modelin adı Rabbit, yani Ay tavşanıydı. Moon Rabbit. Evet. Kalem böyle metal bir kutuda geliyor. Muhafazası yani idare eder. Çok üst düzey bir kalite beklemek bu fiyatlara, beş yüz lira civarındaki fiyatlara çok da makul değil açıkçası. Hatta bu kalite bence fazlasıyla yeterli de. Şöyle bir şeffaf poşetten çıktı. Kartonun içerisinden. Şimdilik bunları şöyle kenara kaldırayım. Daha sonra icap ederse geri koyarız. Kutuyu açtı, kutuyu açtığımızda henüz hiç doldurmadım mürekkebi. Şöyle metal bir de anahtarı çıkıyor. Bu çok önemli. Bu anahtarı kaybetmemek lazım. Özellikle pistonları bu kalemlerin bazen kilitlenebiliyor. Kilitlenen pistonları yağlamak için silikon gresle bu anahtarlar önemli. Her bir kalemde de umarım birer tane vardır. Fazla fazla olsun. Şimdi kalemimizi çıkaralım. Şu kutumuzu da şimdilik bir kenara kaldıralım. Evet, kutumuz Kutu da hiç fena değil aslında. Şu poşetlerden kurtulalım. Evet, kalemimiz elimize geçti. Moon Rabbit adını taşıyan gri tonlarda bir kalemle huzurlarınızdayız. Bu kalemleri fiyatlarına göre son derece makul bularak aldım. Onu belirteyim. Evet, yukarıda bir tavşan imgesi görüyoruz. Evet, kalemin genel görünüşü böyle. Şöyle bir gövdeye bakalım. Gri bulut şeklinde parıltılı, gördüğünüz gibi içinde böyle mineli gri bulut imgeleri olan bir kalem. Kapak bölümünden farklı olarak bu bölüm reçine. Arka taraf doldurma mekanizması olan piston mekanizması ve şurada kapağın metal üzerine e, taş işçiliği gibi böyle hissiyatı o yönde ve üzerinde çeşitli motiflerin olduğu bir kapak olduğunu görüyoruz. Evet, en yukarıda da Mount Rabbit yazıyor galiba. Mount mu yazıyor? Bir daha bakayım, ben bunu Moon diye hatırlıyorum ama Mount Rabbit, yani dağ tavşanıymış efendim. Ben ay tavşanı gibi hayal etmişim ya da aklımda öyle kalmış, özür dilerim. Yani dağ tavşanımız elimizde. Daha hoşuma gitti aslında. Dağ tavşanı, ay tavşanı manasız bir şeydi zaten. Bir çizgi filmde vardı galiba Moon Rabbit. Neyse, çocukluğumdan kalan bir şeyler var galiba orada gizli saklı. Onu da bir ara düşünürüz. Üzerinde çeşitli imgeler var. Dünya çapında bilinen imgeler. Güneş, ay, hilal, ee, ne diyelim, bu kaç köşeli Davut Yıldız değil bu. Süleyman mührü gibi adeta bir mühür var. Gemi var, gölge var, tavşan var vesaire var oğlu var ama genelde gök cisimlerinin imgelerini kapağa güzelce işlemişler. Burada bizim e, gördüğünüz ay yıldızın olduğunu da görünce ben almak istedim. Altta gördüğünüz gibi bizim dağ tavşanımız da en alta iliştirilmiş. Tavus modelinde de, yeşil modeli de ileride e, göreceğiz. Onda da e, burada tavus kuşu en altta gösteriliyordu. Kapağın üst tarafında da yine tavşan figürü mühür bölümüne bir mücevher şeklinde yerleştirilmiş. Güzel olmuş. Arka tarafta, sol tarafta da gördüğünüz gibi hilal şeklinde ay da parıldıyor. Ayın ortasında tavşanımız. Şimdi kalemin iç bölgesine geçelim. İç bölgesinde kalemin güzel bir kapağı var. Klips'te gereksiz sert biraz ama iyi. Çok aşırı sert de değil aslında. İyi sertliği. Evet, şöyle bir bakalım. Ucu mat bir siyah renkte ve ucun üzerinde bu Çin usulü bir saray ya da işte üç dört katlı bir han mı, bir ev mi neyse işte o işlenmiş. Belki de ünlü bir Çin sarayı olabilir. Sanki öyle.
Çok göz, gözüm seçmiyor. Diğer kalemlerde daha net e, bu saray. Orayı geri görürüz daha sonra. Altta plastik bir damağımız var. Sıradan bir damak, çok özellikli değil. Dokunduğumda çok aşırı sert olmadığını, kuru olmadığını da hissediyorum. Güzel. Şurada önde bir bilezik takılmış. Mat bir e, section'a sahip. Burası açılmıyor, kilitli çünkü bu kalem buradan doluyor. En çok beğendiğim yeri reçine bölümündeki bu muhteşem dalgalanmalar, şu parıltılar çok güzel. Gövde, varil bölümü çok iyi. Şimdi kalemi dolduralım. Ee, nasıl dolduracağız onu da görmenizi isterim. Kalemi neyle dolduralım? Evet, bu önemli bir soru. Bu kaleme ne gider? Bu kaleme, ya şu bronz markası ve çok iyi bir marka değil ama çok güzel renkleri var bu mürekkebin. Sanki buna bunu yakıştırabiliriz gibi geldi bana. Evet. Şöyle kalemi, mürekkebimizi buradan tercih edelim. Ağzına kadar da dolu bir mürekkep. İleri doğru pistonumuzu itelim. Bakın şurada bir mürekkep penceresi de var. Biraz koyu renkli olduğu için görünmüyor. Belki şöyle yaparsak görürsünüz. Piston çevirdik. Öne geldi. Bakın şurada şu anda iç bölümde piston. Şimdi biraz mürekkep çekelim. Haydi bismillah. Piston güzel çalışıyor gibi. Evet. Şöyle mürekkebimizi kapatalım. Gene küçük kazalara uğramayalım. Küçük büyük bir sürü kazaya uğruyoruz zaten gün içerisinde. <clears throat> O kadar çok mürekkeple uğraşıyoruz ki her tarafımız bazen leke içerisinde kalıyor. Burada bir de selpak olacaktı ama selpağı ne yaptım acaba? Buralardadır muhtemelen. Evet. Bulamıyoruz şimdi. Neyse. Şuradan bir selpak alalım. Yeni bir selpak. Biraz bekletiyorum. Kusura bakmayın. Evet. Mürekkebimizi şöyle bir silelim. Uçtaki mürekkebi de fazlalığı da alalım. Bizi uçtaki mürekkep aldatmasın. Mürekkep rengini de görmeniz için şöyle açayım. Bakın arkadaşlar, şöyle ilginç bir ispirto rengi mavi mürekkep. Ben bu rengi çocukluğumdan beri pek severim. Hatta ispirtonun kokusunu da severim. Belki onunla da bir ilgisi var. Biraz böyle ilginç kokuları, benzin kokusu, ispirto kokusu eskiden severim. Eskiden beri severim. Evet, kalemin kapağını da arkasına taktığımızda yere pistonu gereksiz yere oynatmıyor. Şu gördüğünüz klip bölümünü uçla hizaladık. Şimdi yazım denemesine geçelim. Şu şeyi de Saati de şöyle alalım. İstersen şöyle ben yazana kadar şurada da o dursun. Sabitleyelim. Kaşığımız güzel oldu. Kalemlerimizi göstermek için güzel bir sergileme aracı oldu kaşık. Evet, şöyle biraz gölgeleme yapmadan. Evet. Şöyle hafif de yaklaştıralım. Yazım denememize başlayalım. Haydi bismillah. Sarı saman kağıdı renginde bir Meteksan defter kullanacağız. Meteksan'ın noktalı notepad'lerinden birisi. Notepad mi deniyordu bunlara? Hmm. Neyse işte. Dot pad, yani noktalı pad deniyordu galiba. Evet, şuraya bir mürekkep değdirmişiz. Ellerimiz tertemizdi, ne güzel. Yine nasip olmadı temiz ellerle yazmak. Evet, şöyle biraz ışık açabiliriz belki burada. Bakalım çok mu parlıyor? Hayır, çok da parlamıyor. Gerek de yok galiba. Evet, şöyle yapalım. Kalemin markasından başlayalım. Biraz fazla mürekkep var şu anda ucunda. Hong Dian bitişik yazılıyor galiba. Hongdian N yedi. Kalemin ucunu ben F zannediyorum ama galiba bana M uç yollamışlar gibi gelmeye başladı. Yazışı şu anda ben bunu F olarak biliyorum. Fakat hiç F gibi durmuyor. Uçta da herhangi bir ifade göremiyorum. Şu anda gözlerimle çok çok iyi görmüyorum ama zannederim M uç bu. Emin değilim ama F şüpheli. Ya da Amazon'un meşhur uç hatalarından birinin mağduruyuz ama kalemin yazımı fena değil, akıcı. Dokunuşlar hiç kötü değil. Kalınlığa baktığımızda bazen ince vuruşlar da yapıyor. Yana vuruşlarda ilginç, birçok kalem yana vuruşlarda ince yazar. Bu kalem yana vuruşlarda daha kalın yazıyor. Çok enteresan. Bakın, yukarıdan aşağı vuruşlarda ince, yana vuruşlarda kalın. İlk kez böyle bir kalemle karşılaşıyorum. E bu da yazı varyasyonları yaratıyor doğal olarak arkadaşlar. Ufak tefek farklı varyasyonlar ortaya çıkmasını sağlıyor. Yani bu ilginç bir durum. Bu hemen ilgimi çekmişti aslında dokunur dokunmaz. E, modelin ismini de yazalım. Mount. Mount'tu galiba. Şuradan da bir bakalım. Böyle mi yazmışlardı kapakta? Şu bölümde yazıyor. Mount değil. U yok. Mount. Mount Rabbit.
Evet, güzel yazalım. Şöyle bir özenerek yazalım modelin ismini, madem yanlış yazdık adamlara haksızlık etmeyelim. Daha düzgün yazalım. Allah Allah, kalemi çok sevdim. Çok ilginç bir yazımı var. Harikulade bir yazımı var. El yazısı yazmak için değil de daha çok böyle düz yazılar yazmak için. Mürekkep salınımı biraz fazla geliyor ama ilk kullanım bunlar zamanla daha e, tutarlı olacaktır diye düşünüyorum. Bir de mürekkep belki etkilemiş de olabilir. Daha kuru bir mürekkep, daha akıcı bir mürekkeple daha neler göreceğiz acaba? İmzasına bakalım. Mesela A Başaran olsun adamımızın adı. Bu sefer imza atan. İmzaya birebir bir kalem. Çok güzel imza atıyor. Çok akıcı. Bakın hiç kesilmiyor. İlginç bir kalem olmuş. Çok çok ilginç bir kalem. Özellikle imza atmak için muazzam güzel bir kalem. Çok beğendim fakat ben bunun F olduğundan şüpheliyim. Elimde keşke bir büyüteç olsa baksam. Ee, videodan sonra e, kamerayla makro çekim yapıp bakarım. İlginç. Çok ilginç bir deneyim oldu. E, piston ne kadar çekmiş? Çok mu çekmiş? Mürekkebi tam mı çekmiş bakıyorum. Çok iyi mi çekti? İlk harekette yukarı kadar mürekkebi itekliyor. Demek ki bayağı mürekkebi çekmiş ve piston ağzına kadar dolu. Pistonun dışında kalınca bir cam veya plastik şeffaf bölme var. Bu da şu tabakanın reçinenin üzerinde bir kaplama olduğunu düşünmemi sağlıyor. İki katmanlı bir şeffaf tabaka var. Birisi içte reçine ile beraber olan, bir de dışta şeffaf bir tabaka var. Kalemin varil bölümünde de bir, iki, üç, dört, beş tane kalınlı inceli bili krom renkte, mat krom renkte güzel bilezikler var. Kalemin de kapağını çok güzel tutuyor. Açıkçası kalem beklediğimden çok çok iyi bir kalem. Ee, birçok ünlü markanın kaleminde görebileceğimiz yazı kalitesi var. Bir imza kalemi bence bu kalem. Çok ama çok beğendim. Ama diğerleri inşallah F çıkar. Bu da F olduğunu iddia ediyor sanki yer yer. Emin olamıyorum. Öyle yazım farklılıkları, varyasyonları var ki imzalarda, hareketlerde. Devamlı bir yerleri karayala, karalayasım geliyor. Evet, güzel.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalemi çok beğendim. Ben olsam alırım. Bir daha alasım var. Hatta üç tane aldım. Diğerlerini de yakın zamanda tanıtacağım. Kalemin yazı varyasyonlarına şöyle kalemle birlikte bir bakın isterseniz. Enteresan bir kalem. Çok beğendim. Bir kere kalemin sesi de çok güzel. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.